Arkadaşlar merhaba. Tesbih üzerine gümüş çakımı ile ilgili hazırladığım bu videoda nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle habbeler makinede delinir arkadaşlar. Burada istediğiniz bir deseni verebilirsiniz. Biz kenarları daha kalın, ortaları daha ince bir şekilde deldik. Ondan sonra delikten 0.5 mikron daha küçük kalınlığa sahip gümüş tel çakımı yapılır ve çakımdan sonra üst seviyedeki bölümler tesviye yapılarak düzleştirilir. Düzleştirmeden sonra polisajla parlatma işlemi gerçekleştirilir ve bitiminde arkadaşlar tesbih dizilir. Bu şekilde son halini alır arkadaşlar. Herkesin farklı bir şekilde çakma işlemi vardır. Bizim şu anda uyguladığımız metot.